Arkadaşlar çok kötü bir şey değil arkadaşlar. Bug'a girdi oyun. Her şeyim simsiyah. Bu, bu yazılar simsiyah. Ne oluyor? Ne o ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oha! Ne oluyor? Kaç elmas değerinde? Elmasım altınım yıldız gücüm yazmıyor. Bayağı bir şey. Bakın burada da bir şey yazmıyor. Bir dakika, bir denemeye gireceğim. Oo, ne oluyor? Oo, canları yazmıyor. Böyle bir şey olmaz. Abi böyle bir şey olmaz. Buradan beni duyan varsa söylesin Supercell'im. Bug oldu arkadaşlar. Hiçbir şeyin, her şeyin siyah. Böyle siyah şeyler var. Neyse arkadaşlar. Ben bug'ı çözmeye çalışacağım. Bay bay.